Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye, Irak ve Ürdün sınır boylarında önemli bir takım gelişmeler var. Bunu konuşmak istiyordum fakat gün içerisinde ikinci bir programla bunu konuşmaya karar verdim. Öncesinde Türkiye'nin Amerika ile yürüttüğü müzakereler ve bunun neticesinde İsveç'in NATO üyeliğine onay verilmesi ve paralelinde de F on altı düğümünün çözülmesi konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. O yüzden de bugün ilk programda bunu ele almaya karar verdim. Şimdi baktığımız zaman bu mesele sonuçta Türkiye'nin, Erdoğan yönetiminin tercihleri ya da izlediği politikaların duvardan duvara toslaması sonucunda geldiği bir hezimet tablosunu sunuyor bize. Biraz ağır mı bu hezimet ifadesi? Elbette değil. Hükümet çok ciddi iddialarla bir takım politik tercihlerde bulundu. Savunma alanına da yansıttı bunu ve nihayetinde NATO zemininde genişleme stratejisine onay verirken biraz toparlamak için, biraz elindeki kozları kullanmak için bir takım hamlelerde bulundu. Bu hamleler ne sonuç verdi? Baktığımız zaman hakikaten aslında ibretlik bir takım hezimetlerden bahsetmek mümkün. Malum Türkiye Suriye'de Rus uçağını düşürdükten sonra biraz diyet öder gibi S dört yüz aldı Rusya'dan. Ee, ve bu tabii öncesi var. Hükümet bunu işte Amerika Patriot vermediği için e, önce Çin'e yöneldik, orada olmadı, sonra Rusya ile anlaştık diye bir açıklama yapmıştı. Ama NATO üyesi bir ülke olarak e, savunma konseptleri arasındaki uyumsuzluktan dolayı bunun e, yaptırımlarla e, karşılaşacağı çok netti, aşikardı. Nitekim öyle oldu. Peki ne oldu? Türkiye F otuz beş projesindeydi, üretim ortağıydı. bin beş parçanın Türkiye'de üretilmesi söz konusuydu. Bununla ilgili yatırımlar yapıldı ve Türkiye yine bu ortağı olduğu proje çerçevesinde yüz F otuz beşi satın alacaktı. Bunun için de on bir milyar dolar gibi bir bedel ödeyecekti. Bununla ilgili olarak da bir nokta dört milyar dolar ödenmişti. Türkiye bu programdan atıldı. Ve sonrası ne oldu? Ödediği parayı da geri alamadı. F otuz beş siparişleri de çöpe gitti. Daha doğrusu güme gitti. Türkiye bu anlamda stratejik bir tercih yaptı ve bu tercihini sürdüremedi. Yani S dört yüz aldı Rus sistemini fakat bu sistemleri kuramadı.
Stratejik bağımsızlık dedi, savunmada bağımsızlık dedi ama bu iddiasının altını dolduramadı. Nihayetinde iki buçuk milyar dolar ödediği S dört yüz sistemlerini de depoya kaldırdı ve açamıyor. Elinde kaldı. Artık onunla ne yapacaklarını kendileri de bilmiyorlar. Epey zamandır da bu konuda bir konuşma yapmıyorlar. Sonra Amerikan yönetimiyle gerilimler yaşandı tabii. Yaptırımlar oldu vesaire. Ee, ne oldu peki? Amerikalılar e, Türkiye'nin kulağına ya F otuz beş olmuyor, e, size F on altı verelim demeye başladılar. Türkiye'nin de tabii savunma sisteminde işte bir takım zafiyetler oluşmasın diye bu yola girdiğini biliyoruz. Ancak e, NATO'nun genişlemesi meselesi gündeme geldiğinde elbette e, bu konu e, bir pazarlığa dönüştü. Yani Türkiye'nin önce, önce İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğine onay vermesi, buna mukabilde F on altı paketinin kongreden geçmesi gibi bir denklem kuruldu. Türkiye'de tam tersinden önce siz F on altı satışını bir ilerletin, ondan sonra biz onay verelim şeklinde bir pazarlık kurmaya çalıştı karşılıklı. Yani birisi İsveç'i onayla, F on altıları al diyor, diğeri de F on altıları ver İsveç'i onaylayayım diyor. Bunun dışında işin içerisine başka pazarlıklar da giriyor. Şimdi bakarsanız tarafların hiçbirisi meselenin F on altı ile bağını kurmak istemiyordu. Türkiye diyor ki İsveç işte FETÖ'ye, P K K'ye ev sahipliği yapıyor, onlara himaye sunuyor. Bu nedenle bir takım önlemler alınmalı ki yasal değişikliklerle vesaire Türkiye bir takım tavizler kopardı. Ama yetmedi. Amerika'yla ve sadece Amerika'yla değil, NATO içerisindeki müttefiklerle yaptırımların kaldırılması konusunda pazarlıklar devam ediyor. Bu yaptırımlar sadece S dört yüz alımı ile ilgili değildi. Türkiye'nin yine maceracı dış politika atılımlarının ya da açılımlarının getirdiği bir takım sonuçlar vardı. Bunlarla ilgili de hatırlatmada bulunmakta fayda görüyor. Malum çok ciddi anlamda müdahaleci bir dış politika, komşuların iç işlerine karışan bir dış politika, rejim değiştirme heveslerine ortak olan, bu anlamda Amerika ile birlikte Suriye'yi cehenneme çeviren bir dış politika, en nihayetinde Türkiye'yi komşularla kavgalı hale getirdi. Libya'da rejim değişikliği NATO müdahalesiyle birlikte Türkiye'nin de el attığı, hatta İzmir'de komuta merkezinin de kurulduğu bir müdahale söz konusuydu.
Günün sonunda Türkiye baktı, Mısır'la ilişkiler bozuk, İsrail'le ilişkiler iyi gitmiyor. Libya'da bir çöküş yaşanmış, Suriye ile tamamen bir bozuşma hali söz konusu ve bahsettiğimiz bu alan Doğu Akdeniz ve Doğu Akdeniz'de enerji denklemi Türkiye'nin dışında kuruluyor ve burada Yunanistan, İsrail, Mısır, Kıbrıs Rum yönetimi ve dışarıdan da hatta Suudi Arabistan ve Emirliklerin de destek verdiği, Avrupa'dan İtalya'nın, daha da öteden Amerika'nın içinde yer aldığı böyle geniş bir konsept var. Enerji denklemi kurulmuş. Türkiye bunun dışında. Bunu bozmak için ne yaptı? Libya'yla, Libya'da Trablus kanalıyla sadece, tabii ki Libya ikiye bölünmüş durumda malum, kanadıyla deniz yetki alanları ve enerji anlaşmaları imzaladı. Bu bir karşı hamleydi. Buna Mısır ve Yunanistan kendi kısmi deniz yetki alanlarını deklare eden bir anlaşmayla yanıt verdiler ve Türkiye'yi açığa düşürdüler. Yetmedi, Türkiye kendi işte donanmasıyla kas gücünü gösterdi. Caydırıcılık inşa etmeye çalıştı. Ben siz herhangi bir şey yapamazsınız dedi. Bu da yetmedi. İşte Ege'de Yunanistan'la karşı karşıya geldi. Erdoğan bir gece ansızın gelebiliriz nakaratını Suriye'de kullandığı bu nakaratı bu sefer de Yunanistan'a yönelterek kullandı. Peki ne oldu? Bütün bu denklem karşısında Türkiye Doğu Akdeniz'deki eylemleri nedeniyle Batılı müttefiklerin yaptırımıyla karşı karşıya kaldı. Yunanistan hakeza benzer bir şekilde. Şimdi kongredeki herhangi bir Türkiye'nin alımı, savunma sanayiyle ilgili olarak alımı doğrudan Türkiye'nin Orta Doğu'da, tabii ki Suriye'de Kürtlere karşı operasyonlarını kastediyorlar. Doğu Akdeniz'de ve Ege'deki komşularını tehdit eden davranışlarından, politikalarından vazgeçmesi koşulu getirildi kongrede. Bu açık bir şekilde tartışıldı ve konuşuldu. Türkiye kongrede ciddi anlamda zemin kaybetti ve F on altı meselesi de orada takılıp kaldı. Şimdi Türkiye bu düğümü çözmek için NATO'yu bir fırsata çevirdi. Erdoğan koz, koz olarak kullandı. Peki ne oldu sonuç itibariyle? Evet, NATO çerçevesinde Türkiye aslında istediği ya da konuştuğu pek çok konuda herhangi bir karşılık alamadan, ciddi anlamda karşılık alamadan İsveç'in üyeliğine onay verdi. Burada, burada çok ciddi anlamda Türkiye'yi küçük düşüren bir gelişme e, serisi var. Bunu bugün bunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz arka plan anlattım. Buraya nasıl gelindi? İddialı dış politika başlıklarının nasıl U dönüşleriyle Türkiye'yi rezil ettiği vesaire, Doğu Akdeniz'de, Ege'de vesaire. Şimdi bu yaptırım e, şeyinden, çemberinden çıkabilmek için Yunanistan'la yeniden diyalog başladı e, vesaire. Fakat Yunanistan da bir taraftan kongredeki ağırlığını kullanıyor. İşte Yunanistan Başbakanı gitti. Orada Türkiye F on altı satmayın dedi. F otuz beşten geldik F on altıya. Yani F otuz beş, Türkiye'nin talip olduğu F otuz beşler kırk iki yıl önce üretilmiş F, F on altılar, özür dilerim. F otuz beşten oldu. kırk iki yıl önce üretilmiş F on altıları almak istiyor. Yunanistan'da satmayın diyor. Böylesi bir durum söz konusu. Peki Amerikan yönetimi nasıl bir strateji izledi? Amerikan yönetimi de Türkiye dedi ki yani siz İsveç'i onaylayın. Şu anda biz e, sizi kongrede hani kayırmak için F otuz beş ile Yunanistan'a satacağımız F otuz beş paketiyle Türkiye'ye satacağımız F on altı paketini tek bir kararda birleştirdik. Birbirinden ayırırsak Yunanistan geçer, Türkiye'ninki kalır. O yüzden siz bir an önce şu e, İsveç kararını çıkarın. Bu mesajı Blinken Ankara'ya geldiğinde geçen yıl Ocak, e, Şubat ayında Erdoğan'a söylemiş. Hatta New York Times'a göre üç kez söylemiş. E, ve tabii ki e, nihayetinde bir süre öncesinde Amerikan yönetimi bu sefer de biz Yunanistan'la Türkiye'nin paketlerini ayırıyoruz. Yunanistan'ınki geçecek, Türkiye'ninki kalacak mesajını iletiyor. Bu açık bir tehdit. Bunun üzerine de Erdoğan apar topar hemen e, İsveç'in NATO üyeliğini onayladı. Yani Erdoğan'ın çektiği kart elinde kaldı. Amerika'nın şantajı burada işe yaradı ve e, Biden'ın burada bir zafer kazandığını teslim etmek gerekiyor. Peki ne oldu? on altı on altı pardon yirmi altı Ocak'ta Erdoğan imzaladı. Resmi gazetede yayınlandı ve buradan bir dönüyoruz, bakıyoruz ki e, imzalar, imzalanan belgeler, ıslak e, imzalı belgeler New York'a uçakla gönderiliyor. New York'tan Amerikan Dışişleri'ne temsil, e, teslim ediliyor. Amerika Dışişleri yetkilisi onu Washington'a götürüyor aynı gün ve Washington'da kongre üyeleri bu belgeleri görüyor. Gördükten sonra da evet, Türkiye'nin F on altı paketine artık yeşil ışık yakabiliriz diyorlar. Şimdi tabii bu, bu bilgi nereden geliyor? Bize New York, e, New York Times'tan geliyor. Aynen e, aktarıyorum. Diyor ki kongre üyeleri satışa onay vermeden önce Türkiye'nin imzaladığı belgeleri görmek istedi.
Bunun üzerine Dışişleri yetkilisi yirmi altı Ocak'ta imzalanır imzalanmaz Türkiye'den belgeleri istedi. Pardon, dış, Amerikan Dışişleri istedi. Sonra uçakla New York'a gönderilen belgeler Dışişleri görevlisi tarafından teslim alınıp gün bitmeden, yani yirmi altı Ocak akşamı saat farkı olduğu için avantajlılar Washington'a getirildi, kongre üyelerine gösterildi. Belgeleri inceleyen dört kongre üyesi New York Times'a satışa itiraz etmeyeceklerini söyledi. Şimdi bunun üzerine Türkiye'de tabii ki biraz bundan çıkarımlar yapıldı. Mesela C H P milletvekili Namık Tan, eski Washington Büyükelçisi şöyle bir ifade kullandı Twitter'da. İsveç'in NATO üyeliğini T B M kararıyla, Cumhurbaşkanı onayıyla resmi gazetede yayınlamamız yeterli görülmediği için Kongre ıslak imzalı aslını görmek ve emin olmak istedi. Türkiye'nin itibarları, itibarı yerlerde sürünüyor dedi. Bunun üzerine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bir yalanlama yayınladı. Kongre kararın aslını görmek istediği yönündeki yorumların, haberlerin asılsız olduğunu açıkladı. Fakat, fakat açıklamanın devamında verdiği bilgi aslında meseleyi teyit ediyor. O da şu: A B D'nin depozitör ülke sıfatıyla orijinal anlaşma metinlerini sakladığını ve bu gerekçeyle belgelerin iletildiğini belirtti. Kim belirtti? İletişim Başkanlığı. Yani burada belgelerin gönderildiği yalanlanamıyor, teyit ediliyor. E, fakat belgeler New York'a gidiyor. Hızlı bir şekilde gidiyor. Bu belgeler depozitör ülkeye saklaması için gönderilmiş olabilir. Yani teknik olarak bunu böyle söyleyebilirler. Ama kongre üyelerinin bu belgeleri görmek istediği ve kongreye götürüldüğü gerçeğini yalanlayamıyorlar. Bütün bu işte rezalet de burada, buradan başlıyor. Güvensizlik, rezalet, aşağılanma ne derseniz deyin. Evet, uluslararası e, anlaşmalarla ilgili depozitör ülke rolü var. Yani e, Amerika'nın da iki yüz civarında anlaşmanın bu anlamda yani belgeleri saklayan, koruyan pozisyonu söz konusu. Başka ülkeler de olabilir. Yani uluslararası ilişkiler böyle bir zemin üzerinde yürüyor. Buna bir itiraz söz konusu değil. Ama kongre üyeleri istiyor ve istedikleri şekilde belgeler kendilerine geliyor. Bu belgeleri görüyorlar. Ondan sonra evet dışişlerine diyorlar ki okey. Dışişleri de bunun üzerine, bunun üzerine bildirimi gönderiyor. Yani Türkiye'nin F on altı paketine onay verildiği bilgisini kongreye gönderiyorlar.
İş böyle gelişiyor. Peki niye New York'a gidiyor? Doğrudan Washington'a değil de bunu da N T V'nin Washington temsilcisi Hüseyin Günay yazdı Twitter hesabından. Dedi ki İsveç onay evrakı Washington'a uçuş olmadığında New York'a gönderildi. A B D dışişlerinden biri evrakı New York'tan aldı, elden kongreye götürüp gösterdi. Kongrede yeşil ışık alan dışişleri sonrasında resmi satış mektubunu gönderdi kongreye. Şimdi evet, N T V muhabiri de Washington'dan bunu bu şekilde bildiriyor. Bu nereden bakarsan tutarsızlık ve Türkiye açısından da aşağılayıcı bir durum söz konusu. Peki ya işin prosedürel boyutunda olan e, tablo bu. Peki bunun e, ekonomik tablosu ve Yunanistan paketiyle ilgili olarak kıyaslamasını yaptığımızda nasıl bir başka bir hezimet tablosu çıkıyor? Ona da birkaç şey ilave ederek söylemek istiyorum. Bir, Türkiye kullanamadığı, depoya kaldırdığı S dört yüzler için iki buçuk milyar dolar ödedi ve bu çöpe gitti. F otuz beşten atıldı. F otuz beş için ödenmiş olan bir nokta dört milyar dolar karşılık şu anda onu alabilmiş değil. Üretim ortaklığından çıkarıldı. Üretim ortaklığından çıkarıldığı için potansiyel olarak bunun ekonomik kaybı söz konusu. Bunu da işte savunma alanındaki arkadaşların yaptığı hesaplarıma baktığımız zaman on iki milyar dolarlık bir meblağ te- tekabül ettiği görülüyor. Şimdi Türkiye, Türkiye'nin paketinde ne var? Türkiye'nin paketinde, yani bunlar peşinen kayıp e, hanesinde konuşacağımız şeyler. Türkiye'nin e, şu anki baktığımız zaman sipariş verdiği pakette kırk adet F on altı alacak. Bunlar dediğim gibi kırk iki yıl önce e, üretim bandından çıkmış e, uçaklar. E, bunun yanı sıra yetmiş dört yetmiş dokuz adet F on altı Viper güncelleme takımı, yani mevcut el, e, Türkiye'nin elindeki F on altıların modernize edi-, e, modernize edilmesi çerçevesinde güncelleme takımları, toplam maliyeti yirmi üç milyar dolar. Şimdi Türkiye halbuki yüz adet F otuz beş için toplam on bir milyar dolar ödeyecekti. Şimdi eski bir model için kırk adet model için e, ve e, kitler için toplamda yirmi üç milyar dolar ödüyor. Yani burada buradaki hesap inanılmaz derecede e, Türkiye açısından kabarık duruyor. Peki Yunanistan? Yunanistan aynı, aynı anda kongreye onay için giden, bildirim olarak giden daha doğrusu, kongre eğer on beş gün içerisinde kongre üyeleri itiraz etmezse paket geçecek. İtiraz ederlerse ya da başka şeylerle ilintili hale getirirlerse durum karmaşık hale gelecek. Yunanistan'ın alacağı beşinci nesil kırk adet F otuz beş için ödeyeceği miktar sekiz nokta altı milyar dolar. Peki yani bu, bunu siz kıyaslayabilirsiniz. Buradaki maliyet hesaplarını siz kıyaslayabilirsiniz. Ben şimdi burada e, ekrana da yansıtamadığım için böyle bir matematik hesabı, bir tablo size sunamayacağım maalesef. Fakat yetmedi. Bunun dışında Blinken Yunanistan Başbakanına bir mektup yazdı ve bu mektupta diyor ki bu satışın dışında e, Amerikan yönetimi e, bir hibe programı açıklıyor. Bu hibede yani meccanen Yunanistan'a verilecek olan askeri malzemeler var. Bunlar neler? Yani bunlar o paketin yanı sıra Yunanistan'ı memnun ve mutlu etmek için e, bedelsiz vereceği şeyler. iki adet C yüz otuz H askeri nakliye uçağı, on adet P üç deniz karakol uçak motoru, altmış adet Bradley zırhlı araç, dört adet kıyı muharebe gemisi, üç adet e, protektör sınıfı sahil güvenlik botu içeriyor. Ayrıca C yüz otuz H ve C yüz otuz J tipi askeri nakliye uçaklar için fiyat teklifi yapılacak. Dış askeri finansman programından iki yüz milyon dolar destek sağlanacak. iki bin yirmi beşte satışa çıkacak e, askeri arazi araçlarından Yunanistan, Yunanistan'a öncelik verilecek. K C otuz beş tanker uçaklarının satışı değerlendirmeye alınacak vesaire vesaire. Şimdi bu iki paketle birlikte Lockheed Martin e, müthiş derecede keyif alacaktır. Üretici firma son derece yağlı bir iş ve yani artık sirtaki mi oynar yoksa zeybek mi oynar bilmiyoruz. Epeyce bir Ege havasıyla bunun keyfini çıkaracaklarını söyleyebiliriz. Ee, peki sonuç itibariyle bitti mi? Yani buradaki hezimet, fiyatı anlattım, anlatmaya çalıştım, bitmedi. Ee, Ege'de e, Amerikan desteğiyle e, Türkiye karşısında Yunanistan'ın artık hava üstünlüğü söz konusu. Bu e, alımlarla birlikte Yunanistan bunu başarmış olacak. Şimdi öncesinde Yunanistan Fransa'dan yirmi, yirmi dört adet Rafale e, uçağı satın almıştı. Dahası geçen, geçen sene e, elindeki seksen üç F on altıyı modernize etmişti. Bu F on altı Viper e, kitleriyle e, yapılan bir modernizasyon. Bu haliyle zaten Türkiye'nin önüne geçmişti, üstünlük sağlamıştı. Şimdi Türkiye bunu yakalayabilir yeni alımlarla birlikte ki bu hemen olmayacak, kaç yıl sürecek onu bilmiyorum. Ee, ama e, eğer F otuz beş e, devreye girerse ki girecek, o zaman e, Ege'de tamamen hava üstünlüğü Yunanistan'a geçmiş oluyor. Türkiye ile Amerika arasında bir takım sorunlar çıktığından beri tabii Amerika'nın Rusya ve e, Doğu Avrupa'daki hesaplarıyla da bağlantılı. E, epey zamandır e, Yunanistan'daki Amerikan üslerini genişletiyor, artırıyor, orada tahkimatını e, e, ilerletiyor. Yani bu Türk, Türkiye'nin çok rahatsız olduğu bir durum bu. E, bunun yanı sıra doğrudan Yunanistan'ın hava savunma sistemini güçlendiriyor. Bunun dışında bu satış henüz yüzde yüz tamamlanmış değil ve kongrede bir takım koşullar da devreye sokulabilir. Yani mesela Yunanistan'la ilgili doğrudan Yunanistan'ı tehdit eden bir Türk siyasetinin sonlandırılması. Bunu kongre üyeleri dışişlerinden Türkiye'nin bunu temin etmesi gerektiği yönünde e, dışişlerinden talep etmişti. Bunun yanı sıra yine Suriye politikasında Türkiye'nin kendisinin dizginlenmesi talep edilmişti. Yine Doğu Akdeniz'de vesaire e, ve Orta Doğu'da Türkiye'den uyumlu, yani Amerikan politikalarıyla uyumlu bir çizgiye gelmesi istenmişti. Bu minvalde e, Kongrede e, Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Ben Cardin bir açıklama yaptı. Bu talepler konusunda dışişleriyle çok net bir konuşma yaptığını söyledi. Yani diyor ki şu anda şu aşamada Türkiye'nin F on altı paketini onaylayabiliriz ama koşullarımız var. Bu konularda da çok net bir şekilde konuşuyoruz. E, haliyle herhangi bir yasa tasarısı vesaire bunun eki olarak Türkiye'yi ilgilendiren bir takım koşullar e, Ankara'nın karşısına çıkarsa hiç de şaşırmamak gerekir. Hiçbir şey henüz bitmiş değil. Burada şu ortaya çıkıyor. Türkiye izlediği politikalarla e, Amerika'nın ona tarif ettiği yere oturmak zorunda kaldı. Yan, yap, kendi yaptığı yanlışlıklar nedeniyle. Burada Yunanistan'la doğru düzgün komşuluk ilişkisi kursaydı, Doğu Akdeniz'de bu meseleyi daha düzgün bir şekilde yönetseydi, bu yaptırımlar ve de yaptırımlarla bağlantılı olarak da böyle alımlarla ilgili koşullarla belki karşılaşmayacaktı. Ya da ne bileyim işte Kürtlerle ilgili mesela Suriye'de izlediği politikalar Yanlış politikalar Türkiye'yi çıkmaza sürükledi. Ve en nihayetinde oradaki İslamcı güçleri Kürtlerin liderliğindeki özerk yönetime karşı kullandı. En nihayetinde IŞİD'in önünü açtı ve bu yanlış tercihler yüzünden Kürtlerle savaş politikasına döndüğünden itibaren de Amerika'nın orada ortaklığı Kürtlerle kurmasının zeminini bizzat kendisi hazırladı. Şimdi Kürtlerle barışçıl bir gelecek, ortak bir gelecek inşa etmek yerine savaşçı bir strateji izleyince işler karmakarışık haline geliyor. Ve bu arada NATO zemininde ortaklarla ilişkilerde de Türkiye koşullarla karşılaşıyor. Yine insan hakları meselesini bunu Ben Cardiff'te, Cardin'de gündeme getiriyor. Yani Türkiye'de gazetecilerin, yazarların, sivil toplum temsilcilerin hapis, hapiste olduğunu ve bunlarla ilgili kaygıları da paylaştıklarını söylüyor. Şimdi Türkiye bu kozu neden Amerika'ya veriyor? Ki Amerika'nın yeryüzünde işlediği suçların haddi hesabı yok. Yaptığı darbelerin, açtığı savaşların, yok ettiği coğrafyaların haddi hesabı yok. Bir suç şebekesi ama Türkiye kendi evinin içini ve kendi komşularıyla olan ilişkilerini berbat ettiği için dış ilişkilerinde bütün bunlar böyle karşı koşul olarak karşısına çıkıyor. Ve bunun bedelini sadece Erdoğan değil, Erdoğan'ın itibarı değil, Türkiye bütün ülke olarak hem maddi hem de siyaseten hem de itibar açısından da ciddi bedeller ödüyor. Bu hesapsızlık politikasının Türkiye'ye getirdiği sonuçlardan bir tanesi. Buradan, bu hezimetten yine de bir takım böyle itibarlı kırıntılar çıkarma çabası var. Yandaş medya diye tanımlanan e, yayın organlarının yayınlarına baktığımız zaman dehşet bir şekilde Türkiye'nin ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu, ne kadar büyük bir devlet olduğunu vesaire anlatan çıkarımlardan, yorumlardan geçilmiyor. Ama sonuç itibariyle Türkiye çektiği kartlar hepsi açığa düştü ve burada yüzü gülen birisi varsa o da Biden yönetimi, içeride ve dışarıda şu anda pek çok sorunla karşılaşırken, yani günün en iyi haberini Ankara'dan Erdoğan'ın U dönüşleri sayesinde almış oldu. Bundan gurur tablosu çıkmıyor. Bundan çıksa çıksa aşağılanmış Türkiye tablosu çıkıyor. Bunun sorumlusu da bu hükümettir. Aktaracaklarım, söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Bugünlük demeyelim de bu program itibariyle bu kadar. Dediğim gibi Suriye ile ilgili bir program çekmeyi düşünüyorum günün ilerleyen saatlerinde. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.